Baba dört yol ağzına geldik. Nereden gideceğiz?
Yukarıdan.
Yukarıdan mı? Buranın yukarısı neresi ben bilmiyorum ki.
Oğlum yukarıdan geçsene sen oğlum, yerli sığır mı oldun sen? Niye böyle bir... Allah'ım ya Rabbim ya. Ulan sen niye anana çektin ya? Yukarıdan gideceğiz diyorum sana.
Baba yukarısı neresi ben bilmiyorum, yukarı neresi. Sürekli yukarı diyorsun bana.
Tamam soldan git.
Soldan mı gideyim?
Soldan lan.
Baba elin nereye gösteriyor bir baksana bir.
Bir de solu gösteriyorum.
İnsan beyni çapraz çalışır. Sol elinle sağ tarafı gösteriyorsun.
Ulan çocuk sağını solunu da şaşırdı ya. Yediğinden mi içtiğinden bu çocuk neye sığır oldu böyle ya? Hudumsa. Hadi ha. Sen sırtın kılıç gibi sağa mı sola mı dersen elin oğlu çarpar tabi. Yürü bir eğin bir dövelim şunları. İyice yaslayalım. İn lan in. Bir zopa mopa al eline.
Sen niye emmedin? Beni gazladın gazladın çıkarttırdın dışarıya.
Ne bilen oğlum. Ben kalabalık sandım. İki kişi olunca sen halledersin diye işi ettim. Neyse bereket burnun büyük. Kalanı sen idare eder. <laughs>